Tekrar merhaba arkadaşlar. K Ç Ç'nin üçüncü videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde çözünürlük dengesini etkileyen faktörleri inceleyeceğiz. Tuzların çözünürlüğünü etki eden faktörlerden kastımız suda az çözünen tuzlar arkadaşlar. Dolayısıyla suda az çözündükleri için, yüzde yüz verim olmadığı için bu tuzların çözünürlükleri denge tepkimesi üzerinden olacak. Ve biz bunları yorumlarken denge tepkimelerinde her zaman yaptığımız gibi Le Chatelier prensibine göre yorumlar yapacağız. Daha öncesinde bu konu biraz daha genişti. Çözünürlüğü etki eden faktörleri dört basamakta inceliyorduk. Kompleks oluşumu ve pH etkisi de vardı bunlara ek olarak. Ama yeni müfredata göre güncellenmiş bir biçimde yeniden sizlerle bu videoyu çekiyorum. Sıcaklık ve ortak iyon etkisini inceleyeceğiz bu dersimizde gençler. İlk olarak sıcaklığın çözünürlük dengesine etkisini ele alacağız. Şunu da unutmayalım, tekrar söylüyorum. Le Chatelier prensibine göre yorum yapacaktık. Le Chatelier prensibini denge konusunda incelemiştik. Neydi Le Chatelier ilkesi? Dışarıdan bizim yaptığımız etkiye ters olarak tepki vermekteydi Le Chatelier. Diyelim ki biz sıcaklığı arttırmak isteyeceğiz. Fakat sistem sıcaklığı azaltacak yönde bize tepki verecek. Le Chatelier prensibini bu şekilde tanımlayabiliriz. Bizim yaptığımız etkiyi sistem azaltacak yönde tepki verme durumuydu. İlk olarak sıcaklık etkisini inceleyelim. K Ç Ç yalnızca sıcaklıkla değişir. Daha önce işlediğimiz çeşitli denge sabitlerini de yine yalnızca sıcaklık değiştiriyordu. Bunlar neydi? K A, K B, K C, K P gibi denge sabitleriydi. Şimdi bunlara ek olarak K Ç Ç de yine yalnızca sıcaklıkla değişir diyoruz. Peki nasıl değişir? Bunun yorumu şöyle olacak. Eğer denge ürünlere kayacaksa yaptığımız etki sonucunda K Ç Ç artacak. Denge girenlere kayarsa K Ç Ç değerimiz azalacak. Öncelikle endotermik tepkimeler üzerinden inceleyelim sıcaklık artışı ve azalış durumlarını. Şurada bir tuzumuzun endotermik çözünme tepkimesini yazmışız. Çözünürlük dengesini yazmışız. Isı ifademiz girenlerde olduğundan dolayı bu bir endotermik tepkimedir. Veya bize entalpi ile ilgili yorum yapmış olsaydı, entalpi endotermik tepkimelerde neydi arkadaşlar? Sıfırdan büyüktü. Yani pozitif bir değer de verseydi biz bu tepkimenin endotermik olduğunu söyleyecektik. Arkadaşlar bir de şurada ileri ve geri ne anlama geliyor onu biraz daha açalım. Girenlerden ürün oluşumu yönündeki tepkimeye biz ileri tepkime yönü diyoruz. Ürünlerden giren oluşum yönündeki tepkime ise geri tepkime diyoruz. Yani okumuz sağa doğruysa ileri olacak, sola doğruysa geri tepkime olacak. Zaten çözünürlük dengesi ne zaman kuruluyordu? İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğunda. Bir diğer ifadeyle çözünme hızımız çökelme hızımıza eşit olduğunda çözünürlük dengesi kurulacaktı.
İlk olarak sıcaklık artarsa endotermik bir tepkimede nasıl yorumlar yapacağız? Buna bir göz atalım. Arkadaşlar, endotermik bir tepkimede biz sıcaklığı arttırırsak sistem ne yapacak? Biz sıcaklığı arttırdığımız için o azaltmak isteyecek. Biz şu şekilde yorumluyorduk. Sıcaklık arttığı zaman denge ne oluyordu? Isının olmadığı yöne kayacaktı. Burada ısı nerede yok arkadaşlar? Ürünlerde. O halde biz sıcaklık artarsa endotermik tepkimelerde denge ürünler yönüne kayacak diyeceğiz. Isıyı bir sıcaklık gibi düşünürsek ısıyı arttırmaya çalışıyoruz, öyle düşünün. O azaltmak isteyecek. O zaman ısının olmadığı yönü tercih edecek. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Dolayısıyla endotermiklerde sıcaklık artarsa denge ısının olmadığı ürünler yönüne kayacaktır. Denge ürünlere kaydığı için çözünürlüğümüz ne olacak arkadaşlar? Artacak diyoruz. Çünkü daha fazla iyon oluşuyor. İyonun çok olduğu yöne kaydığı için. İyon derişimi zaten dediğimiz gibi denge ürünlere kaydığı için iyon derişimi de artacaktır. Ve ne demiştik biz? K Ç Ç yalnızca sıcaklıkta değişirdi. Denge sıcaklık değişimi sonucu ürünlere kayarsa K Ç Ç'miz ne olacaktı? Büyüyecekti. Eğer girenlere kaysaydı küçülecekti. Burada da ürünlere kaydığı için büyür dedik. Dipte katı bir maddemiz varsa ki biz suda az çözünen tuzları nasıl düşünecektik arkadaşlar? Dibinde katısı olacaktı. Çünkü eklediğimiz katının tamamı çözünmeyecekti. Dolayısıyla daha fazla katı çözüneceği için denge ürünlere kaydı. Bakın katı gittikçe azalacak, iyonlar artacak. Katı kütlemiz ne olacak? Azalacak yorumunu yapacağız. İyon sayımız arttığı için arkadaşlar iletkenliğimiz artacak ve suda çözünen katı miktarı arttığı için de öz kütlemiz artacak yorumunu yapıyoruz. Çünkü katının çözünen kütlesi artacak arkadaşlar. V'miz ise sanki değişmiyor gibi ihmal edeceğiz. Çünkü katıdan gelen e, taneciklerin çoğu soruda hacimleri ihmal ediliyordu. Dolayısıyla öz kütlemiz ne olacaktır? Artacaktır. Aynı zamanda bizden şöyle bir yorum yapmamız da istenilebilir. Çözelti kütlesi nasıl değişir derse arkadaşlar çözelti kütlemiz de artacak diye yorum yapacağız. Çünkü çözelti dediğimiz şey neydi? Homojen kısımdı. Yani şu katının olmadığı kısım. Çözünen kısımları düşünün. Sıvı bölümü düşünelim. Katı gittikçe kütlesi ne yapacak? Suya aktaracağı için toplamdaki çözeltimizin kütlesi de artacaktır yorumunu yapacağız. Peki sıcaklık azalırsa nasıl yorum yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar biz sıcaklığı azaltırsak bu defa sistem sıcaklığı arttırmak isteyecek. Yani dengeyi ısının olduğu yöne doğru kaydıracak. Dolayısıyla girenlere doğru tepkimemiz kayacak diyoruz. Burada girenlere kaymanın bir diğer ifadesi de tekrar denge kurulana kadar geri tepkime hızının ileri tepkime hızından daha fazla olması anlamına geliyor.
Dolayısıyla geri tepkime hızı fazla olduğu için gittikçe katı miktarımız artacak. Ürünlerdeki iyon derişimlerimiz ise azalacaktır. Evet, denge girenlere kaydı. Ne oldu? Daha çok katı oluştu. Bir çökelme söz konusu. Dolayısıyla çözünürlük azalacak. Çözeceğimiz kapasitemiz azaldı. İyon derişimimiz denge girenlere kaydığı için yine azaldı. Denge girenlere kaydığı için sıcaklık etkisiyle K Ç Ç küçüldü. Tekrar hatırlatıyorum. Sıcaklık etkisiyle denge girenlere kayarsa K Ç Ç küçülür arkadaşlar. Bakın sıcaklık etkisiyle diyorum, dikkat. Çünkü K Ç Ç yalnızca sıcaklıkla değişiyordu. Diğer etkiler sonucunda denge ister ürüne ister girene kaysın, K Ç Ç'de bir değişme söz konusu değil. Katı kütlemiz arttığı için ne olacak? Girenlere kaydığından dolayı çökelme olacak. Dolayısıyla dipte katı varsa ki olacak. Ne olacak? Miktarı gittikçe arkadaşlar artacaktır. Daha fazla katı oluşacak. Katı kütlesi artar dedik. İyon sayımız azaldığından dolayı iletkenlik azalacak. Çözelti öz kütlesi de yine çözünen katı kütlesi azaldığı için arkadaşlar V yine sabit olduğunu düşünelim. Yoğunluğumuz da öz kütlemiz de azalır yorumunu yapacağız. Yine bize çözelti kütlesinden bahsetseydi çözelti kütlesi de azalırdı. Çünkü sudaki çözünen katılar dibe çökecek. Dolayısıyla çözeltideki gram miktarı azalacağı için çözelti kütlesi de azalır yorumlarını yapacaktık. Şimdi de egzotermik tepkimelerde çözünürlük dengesi ile ilgili yorumumuzu yapalım. Egzotermik tepkime olduğunu nasıl anlıyorduk? Isı ifademiz ürünlerde yer alıyorsa arkadaşlar. Veya delta H üzerinden ifade etseydi bize delta H sıfırdan küçük olsaydı yine egzotermiktir yorumunu yapacaktık. Şimdi sıcaklık artarsa arkadaşlar, sıcaklık artarsa yorumumuz neydi Le Chatelier'e göre? Denge ısının olmadığı yöne kayacak. Yani girenler yönüne kayacak demiştik. Denge girenlere kaydı. Katı kütlemiz ne olacak? Artacağı için çökelme olur diyoruz. Çözünürlük azaldı girenlere kaydığı için. Yine girenlere kaydığı için iyon derişimimiz azaldı. Sıcaklık etkisiyle denge girenlere kaydığı için K Ç Ç küçüldü. Katı kütlesi arttı dedik. İletkenlik iyon derişimi azaldığı için azalır. Çözelti öz kütlesi de yine azalır yorumunu yapacağız. Sıcaklık azalırsa arkadaşlar, sıcaklık azalırsa bu defa denge sıcaklığı arttırmak için ısının olduğu yöne kayacak. Yani ürünler yönüne kayacak. Ürünlere kaydığı için, iyonların olduğu tarafa doğru kaydığı için çözünürlük artar, iyon derişimi artar. Yine sıcaklık etkisiyle ürünlere kaydığı için denge K Ç Ç'miz büyüyecek. Dipteki katı kütlemiz azalacak. İletkenlik iyon sayısı arttığı için artacak. Öz kütlemiz de yine çözeltideki çözünen miktar arttığı için artacak yorumlarını yapacağız. Sıcaklığın çözünürlük dengesine etkisini inceledikten sonra şimdi de ortak iyonun etkisini inceleyelim. Suda az çözünen iyonik bir bileşiğin katısıyla dengede olan çözeltisine ortak iyon içeren bir bileşik eklenirse denge girenler lehine hızlanacağından çözünürlük azalır. Dengenin girenlere kaymasını arkadaşlar Le Chatelier'e göre söylüyoruz.
Biliyorsunuz ki iyonlar ürünlerde yer alacak. Bizim eklediğimiz ortak iyon ne yapacak? Denge girenler yönüne kaydıracak ve denge girenlere kaydığında çözünürlük ne yapar diyorduk? Azalır şeklinde yorum yapıyorduk. Kısaca ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlüğümüz azalır. Bir sonraki sayfada daha detaylı göstereceğiz arkadaşlar. Karşımıza şöyle bir örnek gelebilir. Aşağıdaki tuzlardan hangisinin kalsiyum fosfat çözeltisindeki çözünürlüğü en azdır? Bu tarzda bir soruda ortak iyon arayacağız gençler. Ortak iyon ne olabilir? Ya kalsiyum olacak ya fosfat. Peki kalsiyum ve fosfattan hangisinin miktarı daha çok tuzumuzda? Kalsiyumun miktarı daha çok. Bakın üç birim kalsiyum var, iki birim fosfat var. Dolayısıyla kalsiyumun derişimin artması çözünürlüğü daha çok azaltacak. Şıklara baktığımız zaman kalsiyum bulunduran tuzumuz B şıkkı. Tekrar söylüyorum. En fazla ortak iyona sahip kalsiyum karbonat olduğu için arkadaşlar kalsiyum fosfat çözeltisinde en az çözünürlüğe sahip olan tuzumuz kalsiyum karbonattır yorumunu yaptık. Yorumumuz neydi hatırlayalım. Ortak iyon arttıkça çözünürlük azalır. Ortak iyonun çözünürlüğe etkisini daha detaylı ele alalım. Dibinde katısıyla beraber dengede bulunan gümüş klorür çözeltisine aynı sıcaklıkta potasyum klorür eklenirse nasıl değişim söz konusu olacak? Bunu inceleyeceğiz. Gençler, suda az çözünen tuzlar için çözünürlük dengesi yazılıyordu. Dolayısıyla bizim ortak iyonun etkisini inceleyeceğimiz denklemimiz suda az çözünen tuz için geçerli olan denklem. Çift yönlü ok. Yani gümüş klorür için geçerli. Şimdi biz bunun üzerine potasyum klorür eklersek gördüğünüz gibi potasyum klorür suda yüzde yüz iyonlaşan bir tuz, denge tepkimesi değil. K Ç Ç değeri verilmez zaten size bunun. Buradan da anlayabilirsiniz. E, klorumuz nedir? Ortak iyondur arkadaşlar. Şimdi ortak iyon arttıkça ne yapacak? Denge Le Chatelier'e göre yorumlandığında ortak iyonun etkisini azaltacak yönde ilerleyecektir. Şimdi klor ürünlerde olduğu için ürünlerdeki klor miktarı arttıkça, denge konusunda işlemiştik bunu. Dengemiz ne olacak? Klor miktarını azaltmak için girenler yönüne kayacak arkadaşlar. Dolayısıyla bizim yapacağımız yorum da bunun üzerinden olacak. Burada da söylemişiz. Le Chatelier prensibine göre klor iyon derişimi artacağından denge girenler yönüne kayar veya daha hızlı ilerler şeklinde söyleyeceğiz. Peki bununla ilgili nasıl yorumlar yapabiliriz? Birlikte göz atalım tekrar. Denge girenler yönüne kayar dedik. Tamam. Çözünürlük girenlere kaydığı için azaldı. K Ç Ç değişmez. Çünkü arkadaşlar sıcaklıkla yalnızca değişiyordu. Yani biz sıcaklık etkisiyle girenlere kayarsa azalır derdik ama bunun dışında herhangi bir etkiyle girene ya da ürüne kayması dengenin K Ç Ç'yi değiştirmeyecek. Burası önemliydi. Asla gözden kaçırmamanız gereken bir nokta.
Gümüş iyon derişimi azalır. Çünkü denge ne yaptı arkadaşlar? Girenlere kaydı. Dolayısıyla gümüşün derişimi ne oldu? Azaldı. Gümüş klorür katı miktarı artar. Denge girenlere kaydığı için, bakın katının olduğu yöne kaydığı için miktarı, bakın miktar dedi, bu önemli. Bu miktardan kastımız mol olur, gram olur, artar. Ama derişim derse katıların derişimi değişmezdi. Yine sıvıların derişimi de değişmezdi. Yalnızca kimlerin derişimi değişebilirdi? Gazların ve suda. Bir başka ifadeyle aqua biçiminde olan iyonların derişimleri dengenin kaydığı yöne göre değişirdi. Ama katı ve sıvıların derişimi değişmezdi. Dediğimiz gibi yine K C konusunda bunları işlemiştik. Eğer eksiğiniz varsa o videolarda göz atmanızı, hatta bu konudan önce o videoları izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Klor iyon derişimi ise artar. Yine dengede yorumlamıştık. Eklenen madde arkadaşlar bir durum hariç her zaman artardı. O durumda yine K C'de söylemiştik. Burada kafa karıştırmak istemiyorum ama ufak şöyle söylemiş olayım. K C yazdığımız zaman, ürün bölü giren yazdığımız zaman K C tek bir maddenin derişimine bağlıysa eklenen maddenin derişimi değişmez yorumunu yapardık. Bunun dışındaki durumlarda, yani K C veya K Ç Ç fark etmez, birden fazla maddeye bağlıysa ne olacaktır? Eklediğimiz madde her zaman artacaktır. Burada da grafik üzerinden iyi bir şekilde yorum yapabiliriz. Bakın klor, kahverengiyle çizdiğimiz klor derişimi başlangıçta dengede diyelim. Biz ortama potasyum klor eklediğimiz zaman klor derişimi ani bir artış geçirdi. Sonra denge girenlere kayacağı için bir miktar azaldı. Ama ilk duruma göre bakın nerede? Artıda. Gümüş ise denge girenlere kaydığı için yavaş yavaş azaldı. Ortak iyonla ilgili problemleri K Ç Ç'nin dördüncü videosunda inceleyelim arkadaşlar. Çünkü uzun sürecek biraz. Tekrar söylüyorum, K Ç Ç'nin dördüncü videosunda ortak iyonla ilgili zorlandığınız problem tipleri var. Mutlaka o videomuzu da izleyin. Biz bir notla e, bu bölüme devam edelim. Bu notumuzda aslında pH'ın çözünürlük dengesine etkisine değinilecek. Normalde müfredatta yok ama soru bankalarında veya e, herhangi bir denge konusu şeklinde karşımıza gelebilir. Ben size bahsetmek istiyorum bu durumdan da. Notumuz şöyle: suda az çözünen iyonik bir bileşiğin katısı ile dengede olan çözeltisinde O H ya da H iyonu varsa, yani bazlık veya asitlik durumu söz konusuysa diyebiliriz. Sabit sıcaklıkta bu çözeltiye asit ya da baz eklemek çözünürlüğü değiştirecektir. Bu olaya da çözünürlüğe pH etkisi diyeceğiz.
Baktığımız zaman demir iki hidroksit katımız, bakın yapısında çözünürlük dengesinde O H iyonları mevcut. Bu, bu tuzumuzun bazik olduğunu ifade edecek bize. Dengeye ulaşmış bu çözeltiye potasyum hidroksit eklenirse veya H C L eklenirse nasıl değişimler söz konusu olacak bir bakalım. Potasyum hidroksit eklenirse zaten burada arkadaşlar O H iyonları ortak iyon olduğu için ortak iyondan da yorum yapabiliriz. E, çözünürlük azalır diyeceğiz. Denge çünkü girenlere kayacak. E, bir başka ifademizde bazlık artacak. K O H eklersek bazlık artarsa da yine denge ne yapacak? Girenlere kayacak şeklinde yine yorum yapabiliriz. Bakalım potasyum hidroksit eklenirse ne olacaktır? O H derişimi artacaktır. Denge girenlere kayacaktır. Ortak iyon etkisi de diyebiliriz. P H etkisi de diyebiliriz. İki yönden de doğru sonuca ulaştırıyor bizi. Denge girenlere kaydığı için arkadaşlar demir iki hidroksit katı miktarımız artacak. Denge girenlere kaydığı için yine çözünürlüğümüz azaldı. K Ç Ç ise sıcaklıkla değişiyordu sadece. Bu nedenle değişmez yorumunu yapacağız. Tuttuk, çözeltimize bir asit ekledik. Biliyorsunuz ki asitle bazlar arkadaşlar birbirlerinin etkisini yok eder. Yani biz bu olaya nötrleşme diyoruz ya da nötralleşme diyoruz. Dolayısıyla eklediğim hidroklorikteki H artı miktarı hidroksitle arkadaşlar suya dönüşeceğinden dolayı O H derişimini ne yapacaktır? Azaltacaktır. E, O H derişimi azalırsa dengemiz ne olacaktır? Ürünlere doğru kayacaktır. O halde H C L eklersek böyle bir çözeltiye O H derişimi azalır, denge ürünlere kayar yorumunu yapacağız. Denge ürünlere kaydığı için F O H iki katı miktarımız azalacak. Denge ürünlere kaydığı için yine çözünürlük arttı. K Ç Ç sadece sıcaklıkla değiştiği için değişmez. O halde özellikle şuradaki gibi durum söz konusuysa asitlik bazlık durumunda mutlaka göz önünde bulunduracağız. Aside baz, baza asit eklersek bunlar birbirlerinin etkilerini yok edeceğinden dolayı dengenin kaydığı yönü buna göre yorumlayacağız gençler. Son notumuz, biliyorsunuz ki yapısında O H ya da H olmayan tuzlarda da asitlik bazlık durumu söz konusu. Bunu da asit bazlar konusunda işlemiştik. Asit ya da bazdan birisi kuvvetli birisi zayıfsa arkadaşlar tuzumuz kuvvetli olanın özelliğini gösteriyordu. Kuvvetli asit, zayıf baz arasında oluşan tuz kuvvetli olan asidin özelliğini gösterirken kuvvetli baz ve zayıf asit arasındaki tepkimeden oluşan tuzumuzun özelliği kuvvetli olan bazın özelliğini gösterip bazik tuz olacaktı. Dolayısıyla e, tuzlarda da asitlik ve bazlık durumu söz konusu olabilir.
Hem asit hem baz kuvvetliyse zaten tuzumuz nötrdür. Dolayısıyla e, böyle bir yorum yapmamıza gerek olmayacak. Kısaca tuzların asitlik ya da bazlık durumuna göre de biz ortama asit ya da baz eklersek arkadaşlar çözünürlük dengemiz pH'tan ne yapacak? Etkilenecek. Bir soruyla dersimizi bitirelim. Kalsiyum karbonat tuzumuzun suda çözünme denklemi verilmiş bize. Nasıl bir tepkime arkadaşlar? Delta H büyüktür sıfır demişim. Endotermik bir tepkime, yani ısımız aslında girenler tarafında yer alıyor. Bunu da söylemiş olalım. dört tane durum olduğunda e, kalsiyum iyon derişimi nasıl değişir diye sorulmuş. Arkadaşlar kalsiyum karbonatın özelliği bazik bir tuz olması. Biliyorsunuz ki T Y T asit bazlar konusunda da vardı bu. Karbonatlı tuzlar bazik özellik göstermekteydi. Hatta tuzların hidrolizi bölümünde A Y T asit baz konusunda görmüştük. Yani bundan bir önceki konuda kimler hidroliz olurdu? Yapısında zayıf iyon bulunduran, anyon ya da katyon bulunduran tuzlar hidroliz olurdu. Burada arkadaşlar kalsiyum karbonat tuzumuz kalsiyum hidroksit bazı ki kuvvetli bazdır ve H iki C O üç asidinden meydana gelmekteydi. Buradaki asidimiz zayıf asit. E, zayıftan gelen iyonumuz karbonat olduğu için karbonat hidroliz olur ve hidrolizi sonucunda da hidroksit iyonu açığa çıkar. Buradan da tuzun bazikliği hakkında fikir sahibi olabiliriz. Şimdi e, sorumuzu çözelim. Yani kalsiyum karbonat bazik bir tuz. Bu kenarda bir kalsın. Sıcaklığı arttırırsam, sıcaklığı arttırırsam endotermik bir çözünmeydi. Denge ısının olmadığı yöne kayacak. Yani denge ürünlere kayacak arkadaşlar. Denge ürünlere kayarsa kalsiyum iyon derişimi ürünlerde olduğu için ne olacaktır? Birinci etki sonucunda kalsiyum iyon derişimi artacaktır. Çünkü denge ürünlere kaydı. Aynı sıcaklıkta kalsiyum karbonat katısı eklersek arkadaşlar katıların dengeye herhangi bir etkisi yoktu hatırlarsanız. Dolayısıyla denge herhangi bir yöne kaymayacağından dolayı değişmez yorumunu yapardık. Bir miktar su eklersek arkadaşlar soruda bize ne demiş? Katısı ile dengede demiş çözeltimiz için. Yani şöyle düşünün. İçinde yeterli miktarda kalsiyum karbonat katımız mevcut durumda. E biz su eklersek ne kadar su eklenirse o kadar aynı oranda kalsiyum karbonat tuzu çözüneceğinden hiçbir iyonun derişimi değişmeyecek. Yani su ekledim, normalde kalsiyum iyon derişimi azalması lazım ama buradaki katı miktarımız söz konusu olduğu için eklediğimiz su kadar katı çözüleceğinden dolayı derişimimiz yine ne olmayacaktır? Değişmeyecektir gençler. Son yorumumuz çözeltiden karbondioksit gazı geçirilirse. Karbondioksit nasıl bir özelliğe sahip gaz arkadaşlar? Ametal oksit ve oksijence zengin olduğu için asit özelliğine sahip. Yani suda asit özellik gösterecek.
E, asitler ne yapıyordu? Bazlarla nötrleşiyordu. Yani biz karbondioksit eklediğimiz zaman asit eklemiş gibi düşünüyoruz. Buradaki O H'la tepkime vererek O H'ı ne yapacak? Nötrleştirecek. Yani O H derişimimizi azaltacak. O H derişimi azalırsa dengemiz nereye kayacak? Ürünler yönüne kayacak arkadaşlar. Dengenin ürünlere kayması karbonat miktarımızı ne yapacak? Azaltacak. Şimdi ben bu karbonatı alıyorum. Buradaki yerde yorumluyorum. Karbonat miktarımızın azaldığını bulduk karbondioksit sonucu. Dengemiz ne olacak? Yine burada da ürünlere kayacak. E, denge ürünlere kayarsa kalsiyum iyon derişimimiz ne olacaktır? Artacaktır. Ve son sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. K Ç Ç'nin dördüncü videosunda ortak iyonla ilgili problem soruları, önemli bir soru tarzı. Mutlaka onu da izleyin ve K Ç Ç konusunu tamamlayalım gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.